Çanakkale'yi çaktın düştü mü? Dert ettiğin üç beş hain kuş mu? Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm. Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm. Yedi düve sekiz olsa fark etmez. Atasından duymadığımı çark etmez. Sönmedikçe bir ocak terk etmez. Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm. Biz bu yurda kelle aldık baş verdik. Baba verdik, evlat verdik, eş verdik. Nice görülmemiş düş verdik. Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır kan. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır vatan.
Yedi düve sekiz olsa fark etmez. Atasından duymadığımı çark etmez. Sönmedikçe bir ocak terk etmez. Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm. Biz bu yurda kelle aldık baş verdik. Baba verdik, evlat verdik, eş verdik. Nice görülmemiş düş verdik. Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm. Türkiye'm. Yedi düve sekiz olsa fark etmez. Atasından duymadığımı çark etmez. Sönmedikçe bir ocak terk etmez. Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm. Biz bu yurda kelle aldık.